Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte klan oyunlarımızın bir nevi devamı olacak şekilde etkinliklerimiz var. Şimdi nasıl oluyor bu kurduğum cümle? Arkadaşlar burada bir sürü etkinlik var. Bu etkinlikler bir nevi klan oyunlarındaki ödüllerimiz, yani oyunlarımız gibi bir galibiyet daha. Diyor ki bu oyunda bir savaş kazan, bir ilerleme kat et ve eğitim iksirini kap. Bu bir nevi klan oyunlarının aynısı. Bu klan oyunlarında diyordu ki örnek vereyim otuz çoklu savaş kazan ya da e, on tane belediye binası yok et. Bu da aynı onun gibi, ancak her bir görevi bitirdiğimiz zaman bir etkinlik, bir ödül verecek. Burada on bir gün sürecek olan bir etkinlik gelmiş. Çok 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 güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. Ve aynı zamanda dört yıldız bonus, dört kat yıldız bonus etkinliğimiz var ve dev avantajı diye dev etkinliğimiz var. Hepsini sizlerle birlikte yapacağız. Hemen ilk başta şu eğitim iksirini almak istiyorum. Ama öncelikle bir klan oyunlarımızdaki gelen ödülleri toparlayalım. Şurada arkadaşlar hem kahraman kitabı hem de büyü kitabı var bende. Bu yüzden toplayamayacağım. O yüzden direkt buradan kara iksir alayım. Savaş kitabı var. Savaş kitabını aldım. Buradan altın alayım. Kara iksir alayım. Ondan sonra elmas alamıyorum. O zaman elmas alayım. Sıkıntı yok. Ne kaldı bir de? Ay bu ne ya? Ben bunu engel küreği diye bir kürek gelmiş, saçma sapan, hiç kullanmak bile istemiyorum. Direkt o zaman şöyle yaparsak eğer daha mantıklı olabilir. Hemen klan kalesine ekle diyelim abi. Ödüllerimiz gelsin. Hop. Geldi bakalım. Hemen bunları da bir toparlayalım. Topla abi hazineden. on numara beş yıldız. dört nokta altı milyon altınımız oldu. İksirimiz baya baya fazla. Hem klan kalesinde hem de depolarımızda. Bir de kırk yedi bin kare iksirimiz oldu. Biraz kare iksire yönelik saldırılar yapıp buradan hemen golemi de ikinci seviye basmayı düşünüyorum. Ordumuz hazır. Hadi bakalım direkt diğer saldırılarımıza geçelim. Şimdi sevgili dostlar burada çok güzel ganimetli bir köyümüz var. beş yüz bine beş yüz yetmiş sekiz bin. Ancak kare iksirin olduğu bölümden dalmayı düşünüyorum ve altının bir kısmını alıp e, artık merkez binaya yavaş yavaş basalım diyorum. Şimdi nerede hava savunmaların çoğunluğu burada, ancak altının ve iksirin olduğu kısımlar da var. Şuradan kare iksir depolarının olduğu bölüme barbar kralı atacağım. Bir de bir ejder atacağım abi. Direkt şuradan bunu da yolla. Hemen yıldırım büyülerini de attık, gayet güzel. Şimdi şuradan iki, te, iki tane ejder şuraya yolladık mı? Hadi üç tane olsun, sıkıntı değil. Oradaki sondayı alalım. Hemen şuradan yardır abi, yardır yardır yardır. At abi buradan da hemen balonları da yolladık mı şu an bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı görmüyorum. Herhalde o depoyu, merkez binayı ve sondaları alacağız. Şimdi şuraya bir hız büyüsü balonların üstüne hızlı bir şekilde içeriye doğru girsinler. Bir öfke büyüsü daha atacağım ancak biraz beklesem mi bilemedim. Beklemek daha mantıklı olacak. Şimdi hemen şuraya bir öfke büyüsü atayım mı atmayayım mı çok kararsız kaldım.
Abi çok kararsız kaldım lan harbiden, atsam mı atmasam mı? Hop şuraya bir öfke büyüsü. Tamamdır, içeriye doğru yöneleceklerdir. Merkez binayı alsınlar, tamamdır bizim için, ancak depolara yöneldiler ya. Hiç sıkıntı değil bizim için. altı yüz binde kaldı. Adam hediyemiz olsun altı yüz bin. İyi ganimet aldık. Altın hepsini bitirdik şu an. beş yüz bin altın. Temiz. İyi kârdayız şu an. Şimdi yüzde yetmişte tamamlayalım. Çünkü bonusumuzun yüzde yüzünü almak istiyorum. yüzde yetmiş hasar verip çıkacağız direkt. yüzde altmışı verdik diyebiliriz yani. Aynen yüzde altmış bir, yüzde altmış iki olacaktır. Aynen şimdi o güzel, merkez binaya gittilerse tamamdır, aldık abi, aldık. Merkez binayı da aldık. Hemen oradan bir üç yüz kare iksir ya da dört yüz kare iksir gelecektir büyük ihtimal. Aynen lan iki yüz elli geldi lan. Kazıkladı, <laughs> kazıkladılar beni. Neyse hemen savaşı bitir diyelim. yüzde altmış beş de yeterlidir. Güzel ganimet aldık. Hemen bir, bir sonraki saldırımız özellikle arkadaşlar. Bir de bu arada bitirdik etkinliği. İlk eğitim iksirini aldık. Yarınki gelecek olan asıl köy. Herhalde yıldız topla, toplayacağız arkadaşlar yarınki etkinliğimizde. Bakalım ne kadar bir yıldız isteyecek bizden. Herhalde bir on on beş yıldız toplamamızı ister ve ödülünü merak ediyorum. Acaba hangi ödülü verecek bize? Yarınki videoyu da bu konumuz olsun arkadaşlar. Hemen şuradan hızlandıralım. Ve bir eğitim iksiri gelmişken bedavadan da verelim. Hemen ejderlerimiz çıksın. Biraz kara iksir kasalım. Şimdi sevgili dostlar yine burada çok güzel dört bin kara iksir veren bir köyümüz var. Direkt buna saldırmak istiyorum. Aşağıdan boş ver ya, zaten iksirle pek ihtiyacım yok. Direkt şuradan yardıracağım abi. Şuradan kara iksiri alalım. Bir de şuradan şunu atalım abi, gitsin. Şuradan bir sağ bir sol bir sağ bir sol direkt atalım. Şuradan da hemen nereye atsak? Şuradan alsam daha iyi olur. Hemen hızlı bir şekilde ilerlesinler abi. Büyük ihtimalle şu sağdan gidecekler çoğunluğu. Ben de Barbar Kralı şuradan bırakayım abi. Direkt ejderler sağa sola kaymasın. Şuradan bir hız büyüsü de at abi. Gayet güzel, on numara beş yıldız gidiyor şu an. Şimdi şu toparlayın abi oraya da. Şuraya bir öfke büyüsü attık mı on numara olacaktır. Tamamdır. Öfke büyüsünü çok güzel yere attım. Hemen oradaki ejderi de indirsinler. Güzel, Barbar Kralı'nın da canını düşmüşken canını fullledik. Hop güzel, ilk yıldızımızı aldık. Hemen depoyu da alsınlar bakayım. Merkez binayı da alırsak çok güzel olacak. iki yüz de kare iksir iki yüzdür, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani üç bin sekiz yüz aldık şu an. üç bin sekiz yüz cepte. elli iki bin oldu. altmış bin yapıp bar-, e, şuradaki golemi basacağım artık. Ondan da kurtulayım. Sonra, e, otuz bine de binicimiz vardı. Onu da basabilirim zaten. Köy binası dokuz olmadan basacağım. Haydi bakalım. yüzde altmış yedi, yüzde altmış sekiz, altmış dokuzda tamamlarız da merkez bina bizim için önemli. Merkez binayı alacak mıyız? Büyük ihtimalle alamayacağız. Yok. Abi fena vuruyor. Çok fena vuruyor baksana. Neyse hadi bakalım. Kapatalım. Ne kadar aldık dedim. üç bin yedi yüz elli dokuz. Güzel. Güzel kare iksir. Hemen şuradan yedek orduyu basalım. Şuradan bir istek yollayalım abi. Depolar mepolar falan her şey full. Şunları da bir yeniden etkinleştirelim.
Bombalarımızı elli iki bin. Güzel, bunu altmış bin yapmamız lazım. Hadi bakalım direkt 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 saldırıya geçelim. Şimdi sevgili dostlar, burada çok enteresan bir köy var. Direkt buna saldıracağım. Şimdi hava savunmaları dışarıda. Bakalım nasıl bir saldırı stratejisi uygulayabiliriz. Şuradan direkt bir hava savunmasını al abi. Ondan sonra şuradan bunu alırsak eğer direkt hızlı bir şekilde gayet güzel olacak. Bir de hava savunması dışarıda ya da içeri olan bir hava savunması arıyorum. Tamam. Şunu da al abi. Gayet güzel. on numara. Oraya da aldık mı? Aldık. Tamamdır. Başka da bir şey kalmadı. Şuradan iki tane at abi. Direkt şuraya at. Şuradan hemen hızlı bir şekilde yollayalım. Tamamdır. Hemen hızlı bir şekilde temizlesinler. İçeri doğru yöneldikleri an direkt öfke büyüsünü ne var ne yok her şeyi salmayı düşünüyorum. Şimdi şuraya bir hız büyüsünü atalım. Hızlı bir şekilde içeriye doğru yönelsinler. Aslında balonları saklamıştım ben hız büyüsünü, ancak gerek kalmadı zaten. Balonları fedai ettik artık. Şimdi şuraya bir öfke büyüsü mü atsam ya da beklesem biraz daha. Ya da bekleyelim bakalım nereye doğru gidecekler. Oo tamamdır. Hepsinin birleştiği yer burası. Hemen hızlı bir şekilde bastık. Hop. At abi buraya. Tamamdır. İlk sondayı aldık. İkinci sondayı alırsak çok efsane olacak bizim. İkinci sondayı da aldık. Tamamdır. Altının bir kısmını da aldık arkadaşlar. Zaten belki Q üç deriz de, hatta öyle söyleyeyim. Hani ihtimal yüksek. Q üç diyebilme ihtimalimiz yüksek çünkü X sayıları, cehennem kuleleri hiçbir şey çalışmıyor. Sadece tek çalışan bir Tesla'lar ve okçu kuleleri. Yani büyücü kuleleri de çok büyük bir hasar vermediğinden dolayı temiz bir üçlük geliyor diyebilirim. Hadi bakalım hemen hızlı bir şekilde merkez binayı da alsak güzel olacak. Abi güzel, köy binası onda üç diyebiliyormuşuz en azından bu üç seviye ejderlerle. Abi şunların canı bayağı yüksek ya. Klan kalesi olsun, depolar olsun, merkez bina olsun, bayağı canları bayağı yüksek ve ejderler bile zar zor hasar veriyor arkadaşlar. Şu Tesla'da tek başına iki ejder aldı ya, üçüncüsünü alacak mısın? Baksana çok bizi vuruyor be. Neredeyse her bir vuruşuna bir tık indiriyor canını. Neyse sağlık olsun, sıkıntı değil. Üçleyemesek de zaten ganimetimizin gerekeni aldık zaten. Üçlemesek de olur bizim için. Hemen saldırıyı buradan bitirelim. Şuradaki ilk depoyu da alalım abi. Çok aç gözlüyüm ya. Neyse bitirdik. Hemen üçler miyiz lan? Beklesem mi acaba? on altı saat aslında biraz zor gibi geliyor bana ama üçleyebiliriz de ya. Şuradan bekleyelim. Şu şeye doğru gitsin. İki ejder değil mi? Aynen iki ejder var. Abi üçledik lan şaka maka. Şurada bir şey kaldı mı? Burada da bir ejder varmış. Sağda solda bir şey kalmadı. Hemen hızlı bir şey. Vallahi üçledik, helal olsun. Tamam üçleyelim, bekleyelim biz. Demin üçleyemeyiz ama şaşırdım. Hemen hızlı bir şekilde eve geri dön diyelim. yedi yüz bin temiz ganimet arkadaşlar. Hemen burada elli beş bin oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok kara iksir kasmak isterdim. Ancak ve ancak şöyle yarınki videoyu çok güzel şeyler bırakacağım. Zaten depoları falan fullledik. elli beş bin de var. Zaten yarınki videoda, yarınki etkinliğimizde daha doğrusu arkadaşlar, hem bunu basacağım hem yarınki etkinlik ödülümüz neyse onu kullanacağız zaten. E, büyük ihtimal şu dev, dev ödülü de, daha doğrusu dev etkinliğini de bitirmeye çalışacağız sizlerle birlikte.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the